It's all about humanity. About humanity. About
Kanka canı az açıkta.
about humanity.
Açıkta canı az.
Derdi ya ya kula.
Oğlum ne oluyor? Köpek mi avlıyor bir yerde?
Ay oğlum şeyimiz gülüyor. <laughs>
Kanka öyle bir ses geldi ki. Daha Kur'an çarpsın video izliyorum zannettim oğlum.
Ben dışarıdan geliyor sandım amına koyayım.
Ulan şey
Oğlum bana loot lazım.
Lan biri bir şey attı. Adam var, adam var. Sus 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 sus. Can az.
Sağa koşuyorum da can yok bende de amına.
Marked a location. Watch out!
Kartında var bir tane kanka.
Aynen. Ta sağda var bak çaprazda direkt.
Enemies ahead!
Farkında.
Ne kadar?
Birine oradan. Bir tane olabilir.
Watch out!
Oha Mali lan, helal lan.
Ya benim arkadaşım.
Varmış.
Ananı s**eyim, tövbe estağfurullah.
Ne? Can basıyor. Lan şeyimiz onu biraz sevsene kanka be işin bitince.
Birden var lan.
Sevilmek istiyordu ya.
Yanımda bot var. Görüyorsanız dursanız dışarıda.
Ha ne ha ha ne ha ha. Ha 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 ha. Baksana suyu almadan gitti gördün mü lan daha? Yazıklar olsun.
Kanka Mali'yi almaya gitti.
Ben bu Shiba'nın fotoğrafını kaldıracağım telefonumdan.
Kanka sen onu koyduğundan beri Shiba düşüşte.
Duydun mu?
Solkay adam var önümüzde.
Harbi.
Onur
Bu ne yapıyor amına?
Aa buggy geliyor.
Enemies ahead!
Şurada durdu, durdu çat tepede durdu.
Enemies ahead!
Tepede iki üç geliyor. Burada da var.
Nak çatıdaki.
Enemies ahead!
Orada iki var, iki var.
O da nak.
Bir
Enemies ahead!
Bir tane daha var.
kaldı, Lutz'un orada kaldı. Lutz'un orada bir var.
Öldüler.
Helal. Dombik ayaklarına ne oluyor oğlum senin?
Oğlum bu ne lan? Üç oğlum.
Baksana loot gördü amına koyayım
Garip şeyler oldu.
Oğlum üç tane fişek.
hayvanı beni de sikmeye başladı.
Kim attı üç tane fişeği buraya?
Nereye attı lan?
üç fişek atmışlar oğlum yere amına.
Hani?
Abi aldım hepsini. Şişko ışınlanıyorsun ama.
He, at, at hepsini at buraya. Hepsini at buraya da buraya elli altı yapalım.
Kanka atıyorum. Lan buggy! Lan buggy buggy!
Ara, bagi bagi.
Lan oğlum aha aha aha.
Watch out!
Al.
Örümcek ağını almaya gittiler aşağıya.
Çocuklar garibim, hiçbir şeyden haberleri yok. Birden başına neler gelecek kim bilir.
Geldi bile.
Bir tane daha vardı. İki kişiler daha. Tamam bir de arkamdan burada haberin olsun.
Onun var ya vurum direkt arkasından gidelim abi.
Kanka görüyorsun değil mi a- açı bak. Bak bak. Havaya bakıyor bak bak. Diğerine bakıyor kanka bak. Diğeri nerede diye bakıyor bak.
Dombili ya. Nerede lan diğer harbi?
Nerede diğeri?
Kanka bilmiyorum nerede. Harbiden nerede diğeri lan?
Oğlum sen üç tane attın. <laughs>
İki tane attım.
Kanka diğeri gitmedi yukarı büyük ihtimal.
Bir tanesini yemiştir bu hayvan. Yemiştir bu
Gitti oğlum.
Diğeri,
Onun da mesaj.
dombili.
diğeri büyük ihtimal. Yok yok diğeri büyük ihtimal yukarı gitmedi. Hey.
Aman oğlum bir tane.
Osman'cım bak şimdi.
Adam var Mali. Mali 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 önümüzde Mali.
Nerede? Ananı.
Boşlukta ya. Önümüzde adam var, önümüzde adam var.
Oğlum hareket edemiyorum şimdi söyleyeceğim bak.
Bir tane. O da burnunda var, dramda var, dramda.
Enemies ahead!
O ne? Çabuk çabuk sis at, çabuk sis at, sis sis sis. Acelesi vardı. Buranın önüne vur, önüne vur, önüne vur, önüne vur. Yani, yani, yani.
O zaman o zaman hazır mısın? İzle geliyor. Hazır mısın? Dinle dinle beni dinle beni dinle beni dinle.
Ananı sikeyim.
Kanka dinle şimdi.
Kanka öylesine sallayayım dedim.
<clears throat>
Bak öylesine sallayayım dedim.
Bak bak. Bak bunu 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 bilene bunu bilene beş U C versene kanka Yiğit.
Onay ve takım arkadaşım efektif tarafından
Oğlum dur, canı niye bu kadar hızlı gitti benim? Ne sor kanka.
paket kilidini aç ne lan?
Soru değil lan şarkı amına. Şuraya durup söyleyeyim.
Busa, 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 busa,
Ne? Ne bustu?
Ya koyayım Yiğit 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 bak
busa, busa.
Efendim.
koyayım bak bak bak.
Watch out!
Dur dur ben sizin için aldım arkadaşlar. Rahat olun, rahat olun. Git buradan. Ne? Ama kim hala beni düşürdü ya.
Düşerken alırım.
Benim babam Spiderman oğlum, rahat ol. Ya ben çıkmıştım. Piçi ben niye düşürdün aşağı? Dombili baykuş.
Ne oluyor kanka?
Malinax yani. Öyle.
O zaman bak bak.
Gelmez kanka yüz metre.
Dos.
Ya kanka.
Bu salsana bana.
Gel attım buraya.
Bende yok bu.
Bana kodum dombala. Ye, iç, içmişsindir hepsini.
Bir tane var, iki tane var. İstiyorsan atayım.
Ananı sikeyim. Heh.
Ne oldu?
Bak bir tane vardı onu attım.
Teşekkür ederim.
Ya aşk bana işte.
Sporcu dediğin zeki, çevik, ahlaklı olur.
Çeviyim ama zeki değilim.
Kanka tutuyorlar.
Ciddi mi lan?
Aa, ekmek Kur'an çarpsın.
Geliyoruz.
Geliyoruz kardeşim, rahat ol.
Solkay arabadan atlayıp havada atıp köprüye çıktım mı?
Amına. Amına.
Oğlum bunları kaç defa vuracağız ya?
Anam Allah.
Oğlum sadece sadece bu var.
Dombalak üzgün.
Ananı avradım.
Aha. Nereden attın gözükmüyor.
Kanka tepe tarafı, tepe tarafı.
Yerde yatıyor.
Çok vurdum lan.
Ben bu isimleri niye hatırlıyorum amına?
Biri daha var.
Şunak mı?
Evet evet onak da biri daha var kanka. V S S gibi bir şeyle sıkıyordu bana. Bak burada.
Önünüze alın.
Bir de ağaçtan çıkmıyor, adamın üstüne ağ atıyorum kanka, inanılmaz.
Beni cinlendirdiniz amına koyayım.
Hay.
Kanka o kadar hızlı hızlı gelmeyeydin ya.
Kanka gel gel.
Anan.
Solkay şeyi biliyor musun?
Beni al.
Ee, bu a**ın adamıyla dalga geçmezsen bir gün olmaz.
Ya.
<laughs> Bilmiyor musun?
Şey değil mi? Sandalyede oturuyor, gözleri şaşı.
E Adem Reis işte kazanan gözü.
Ee, ee. O da kırık ama.
Öyle.
Al benzin attım, benzin attım, benzin attım, benzin attım.
Boost atsana. Boost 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 boost.
Daha yeni ben senden kaldım, bastım ona amına koyayım.
Şu circle'ı var ya o kadar seviyorum ki kanka bak bu circle'ı. Karşıya geçince çok seviyorum.
Ben de seviyorum.
Karşıya geçemeyince hiç sevmiyorum.
<laughs>
Kanka.
Araba araba solda. Lan Yiğit.
Oğlum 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 oğlum.
Oha oha.
Ah kanka.
Uzak var Yiğit. Uzakta var, uzakta var.
Gördüm eve girdi eve. Ta ona hiç sıkma, A V M vuracağım ona.
Kanka ben sıkarım, ben görmeyeyim.
Kanka canı az açıkta. Açıkta canı az. Açıkta canı az koşuyor. Aa, uçağa geldi. Lan zıpladım gene dönemedim.
Nasıl lan?
Uçakta şu an.
Beni cinlendirdiniz amına koyayım.
Tamam abi.
Oğlum bir şey söyleyeceğim. Am***ım.
Luz galiba canı yok kanka sen.
Dikiz, dikizden herife dönemedim. Dikiz açtım yanlışlıkla amına koyayım ya.
<laughs> Bence nak oldum.
Gel lan dombi.
Hay niye yerde bıraktınız oğlum?
Kanka bunları da hiçbir şey demiyorum.
Kanka
Sağ ol, teşekkür ederim.
Kanka kal
<laughs>
kalkar o, kalkar o, kalkar
kaldırmıyor mu?
Kanka sağ ol.
kendi kendine kalkar o.
Teşekkür ederim.
İki tane. Solkay beyitlesene arabayla bir daha. Vurayım kafa at sonra.
Hayır hayır dur dur. üç, iki, bir. Ben sayı sayıyordum sadece. Niye sıktın amık dombi? Ya çabuk gel, çok hızlı, çok hızlı, çok hızlı. Eve basıyoruz kanka biz.
Enemies ahead. Marked a
Çatısında bunun.
Arkanızdayız kanka.
location.
Dur bakayım bir.
Tamam kardeşim tamam vurmuyorum.
<clears throat>
Tamam kardeşim.
Tamam tamam vurmuyorum tamam.
Dur kardeşim geçme.
Dur lan ezme çocuğu, ezme çocuğu, ezme, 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 ezme.
Tamam tamam vurma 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 vurma. Tamam tamam vurmuyoruz, kaldırsın.
Normalde kimseye merhamet etmeyeceğim diye dün, dün story atmıştım. Sizin hatır, sizin hatırınıza ettim kanka bak bu sefer.
<laughs>
Bir daha
Yok ben o senin gibi o öyle merhamet etmeyeceksin kanka. Alacaksın kaçacaksın. Ya vuracaksın şey yapacaksın hiç durmayacaksın.
bir daha et kanka, bir daha etmem.
Ay seni kullanacaksın arabaya sokayım göbeğine de sokayım sana da sokayım.
Kanka siz ne yaptınız ama?
Aa! Kanka beni alın gelin.
Çok zor kanka.
Öldüm.
Gidin ki kalbe gidin, kalbe gidin, divine atın, kalbe gidin çabuk. Çok hızlı. Çok hızlı.
Ben öldüm.
Yiğit <laughs> öldür kendini bir şekilde.
Çok hızlı ölme
Ben öldüm amına
Bıraksana beni,
Sağdaki bagi al,
çabuk.
bırakma dur.
sağdaki bagi al.
Bazı insanları böyle kaybedeceğiz arkadaşlar. Gelin beni kaldırın. Yapacak bir şey yok ya. Ölen ölüm mü?
O bizim dostumuz ama olsun.
Mali sokacağım dostuna koş şuraya çabuk ol.
Dombik bırak beni.
Solkay.
Çabuk gel buraya.
Dombik bırak beni.
Üzüntüdeyim Yiğit dostum, dur.
Kodum şişkosu eğlencesi yüzünden gitti hayatımız bizim.
<laughs>
Yandım ya, yanık geçirdim büyük ihtimal ondan.
Daha adam var değil mi?
Nak.
Oğlum sizde fetiş mi var ya Mali, Solkay?
<laughs> Var kanka.
<laughs> Allah Allah.
<laughs>
Mali çık, onu vurmazsam ben de hiçbir şey kendimi tanımıyorum.
Kanka bunlar fightlıyor.
Kendimi tanımıyorum. Vurmazsam kendimi tanımıyorum. Oğlum
Sen
Burada burada bu
adamı bir göreyim.
Watch out!
taşta bu taşta bu taş.
adam geliyor.
Watch out!
Kanka kafayı yer.
Yiğit geliyor.
Dombi.
Kanka safe'im.
Kangırttılar amına.
Geldim ben Dombili.
<clears throat> A M L'li vurdu beni sağdaki. Şu kanka o çocuk şurada bir yerde A M L'li.
Aa!
Lan gördün gördün kafasını gördün. Açıksın çocuğa.
Aa!
Kanka Yiğit ne yapıyor amına?
Amın adamı.
Aynen şu an cover'sın ona. Sağ yap. Aynen.
Tam sarı kırmızı markında var.
Okey.
Ya şu adam yaşasa.
Arabayı alırsın kanka.
Aa!
Ananı evin yanında adam.
Bakamıyorum bu adam nasıl?
Nak kanka biri. Giriyorum direkt, giriyorum direkt.
Bomba atacağım evin içine.
Tamam at sen, ben duvarına giriyorum.
Atmayacağım, sağımda var.
Tamam geldim önüne senin.
Gelsene bana direkt.
Geldim geldim. Helal.
Düştü de. İçinde var. Ne pususun mala bak
Yok yok.
Sövme ananın.
amına koyayım.
Marked a location.
Boş verin arkadaşlar.
Spiderman var önümde amına.
Hiç sinirlenmeye gerek yok lütfen.
Kanka kalbimi kırdı herif amına koyayım.
Lütfen. Boş ver. Boş, hiç sinirlenmeyelim lütfen. Ali ne de gene başına bela açtın ama.
Şurada da biri var. Kanka bana gelmeniz lazım.
Geliyorum.
Kanka taşak mı geçiyorsun Malican?
Dostum. Çok zor durumdayım inan.
Nerede adam?
Hani adam nerede ben yani?
Bilmiyorum ki. Dur gidelim, adam olmayabilir burada.
Nasıl yani amına koyayım?
Şu markerım da var da yattı kanka, uğraşmam ben bununla. Markerım duruyor mu? Dışarıda dışarıda alana doğru.
Mark'ın?
Dur dur. Tane gittiği yere doğru bir yerde.
Yok oğlum burada adam amına koyayım.
Tamam kanka.
Kanka yemin ederim oradaydı.
Hani yok.
Allah belamı versin buradaydı bak. Ağacın orada bak bak.
Sahilde olabilir mi?
Yiğit, Yiğit. Yiğit sıkar mısın kanka?
Efendim kanka mesaj yazıyorum. Tamam kanka mesaj yazıyordum.
Oha. Kanka Yiğit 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 Yiğit.
Güzendi herhalde ama. Ama atıyor baksana.
Araba. Pss, evden de biri sıktı ama.
Oğlum bir, birinin direkt burnu kırıldı kanka.
Böyle ölmemeliydin.
Amına. Bakanla kanka. Amına.
Zıplıyorlar kanka.
Kanka o çocuklar da.
Vur kanka artık.
Mali insana vurdu.
Düştü sana sıkın.
Efendim canım. Abi vurmasanıza ya. Efendim kardeşim.
Merhaba abi.
<laughs>
Abi bir bakın dur.
Merhaba kardeşim, ne yapıyorsunuz?
İyi abi senden.
Bir tek siz, bir tek siz kaldınız. Vurmayalım mı artık?
<laughs>
Ne yapacağız oğlum? Bu çiğ köfte mi yapalım? Vurayım mı? Öpüyorum seni.
Vur abi vur.
Tamam, elinize sağlık. Oğlum ne oldu?
Şimdi abi.
Bunu nasıl paylaşırım?
Ölmemeliydim ya.
Bak onu nasıl paylaşıyorum gör.
<laughs> Kanka senin ben nasıl o bugün çektiğin fotoğrafın var ya, bir tane şortla oturuyordun, hatırlıyor musun?
<laughs> Hayır.
Nasıl paylaşacağım geri?
<laughs>